Benim güzel dostlarım nasılmış bakalım? Benim güzel takipçilerime selam olsun. Daha önce size sormuştum. Demiştim ki ben çok yoğun çalışıyorum. Bir yandan çocuk kitabını çıkartmaya emek veriyorum. Bir yandan sabahları ameliyat yapıyorum. Öğleden sonra da cinsel terapi ve vajinismuslu çiftlerimizle yoğun seanslarımız oluyor. Evet, arada bir telefon çalıyor. Telefon çaldığı zaman o zaman da irtibat kesiliyor. Tabii ki vakit bulmakta birazcık zorluk arz ediyor. O yüzden de böyle çok önemli mesajları vereceğimizde diyoruz ki biz hemen hızlıca bir canlı yayın yapalım ve bu canlı yayın arasında bize gelen özellikle dikkat çeken vakaları size bahsedelim ve gündemde olan konuları da hızlıca bahsedelim istiyoruz. Ee, şimdi o ankette sormuştum size, böyle acil açarsam e, size de duyurabilirim önceden ya da pat diye böyle havuza giderken, spora giderken ya da eve giderken söyleyeceklerimi hızlıca söyleyeyim. Çünkü tek tek Reels videosu çekip bunları yüklemek, altyazısını yazmak gerçekten büyük bir zaman alıyor. E, bu zamanı da hastalar arasında ve kitap arasında oluşturmak çok zor oluyor. Şimdi birkaç tane çok önemli kadın doğumla ilgili mevzu var. Bunlardan bahsedelim. Birincisi H P V ile ilgili çok fazla aşıyla ilgili soru yöneltiyorsunuz. Benim bu konuda YouTube'da dört tane H P V, siğil ve cinsel yolla bulaşan hastalıklarla ilgili videolarım var. Bunlara bakabilirsiniz. Şimdi tabii ki gündemde tekrar olunca bütün aşıları aynı kategoride değerlendiremeyiz. Yani bir çocuk felci aşısıyla E, bir yeni doğana yapılan sarılık aşısını, hepatit B aşısını aynı kategoriye alamayız. Ya da e, m R N A aşılarının e, yan etkileri üzerinde tartışılmayıp işte e, çok panik bir şekilde uygulanmasıyla e, diğer yine e, çocukluk aşılarını ya da e, H P V aş-, aşısını ne ölçüde karşılaştırabiliriz? Bunun üzerinde durmak lazım. Şimdi bir şeye ya hepten karşı olmak ya da bir, bir her şeyi fanatik bir şekilde savunmak, ikisi de yanlış. Çünkü sonuçta insanın bağışıklık sistemi çok önemli. Bağışıklık sistemini güçlendirecek de tabii ki e, ilaçlar var, bitkiler var. İlk başta çocuklar için anne sütü var. İki, iki buçuk yıl annelerimizin emzirmesini istiyoruz. Ve size hep söylüyorum, şu anda yine e, zatürre türü üst solunum yolu enfeksiyonlarında yine artış var. Ve sulardan geçecek hastalıklar ya da yiyecekler temizliğe, hijyene dikkat edilmediği için ya da enflasyona bağlı etler, yiyecekler çok pahalandığı için e, hem e, hijyenin azalması hem malzemelerden kısılmaya, e, kalitenin düşmesi sebebiyle gastroenterit dediğimiz mide bağırsak hastalıkları, e, ishaller çok artmaya başladı. O yüzden de genelde ben e, biraz dışarıda yemek yeme konusunda e, tedirgin bir insanım. E, olabildiğince e, sade yemek yemek ve temiz hazırlanan, evde hazırlanan yemeklerin işte ellerinizi yıkadığınız, güzel e, salataları yıkadığınız, sirkede beklettiğiniz vesaire e, daha sağlıklı buluyorum. O yüzden de e, bu şekilde hastalıkların artmasıyla ilgili olarak tabii ki temizliğe dikkat etmemiz çok önemli. O yüzden H P V ile ilgili olarak ben çok fazla sizlerden gelen bir canlı program isteği var. E, menopozla ilgili de keza öyle. Ben e, inşallah yapacağım. Ayrıntılı bir şekilde H P V hakkında e, size sunum, e, Zoom üzerinden bir sunum düşünüyorum. Yani yüz kişi e, Zoom'a en fazla katılabiliyor. Ama H P V ile ilgili olarak çok soru geliyor. İşte hocam ağdadan bulaşır mı, lazerden bulaşır mı, havuzdan bulaşır mı, hamileyken doğum yapabilir miyim, sihirlerim var, koter yaptım, lazer yaptım, dondurdum. Ee, işte şu krem olur mu, bu krem olur mu? Hocam e, H P V simirle D N A testi aynı zannediliyor. İkisi çok farklı. Simir, patolojik takip, D N A testi, yüz elliden fazla H P V tipi var. Sizde hangisi var? Kanserojen olan. Ya da yazıyorsunuz bende on altı var, korkmalı mıyım? Yani on altı, on sekiz, otuz iki, elli iki bunlar zaten en yüksek riskli gruplar.
E, korkmalıyız derken biliyorsunuz korkunun ecele faydası yok. Sonuçta takibiniz önemli. Siz on altı on sekiz takibini biliyorsanız size hekiminiz bir H P V dosyası açacak. Yani ben hastalarıma öyle yapıyorum. Bir dosya açıyorum ve o dosyada sizin en son simiriniz, varsa işte lip testiniz, patoloji sonuçlarınız, olduysanız ameliyat, doğumlarınız ve şu an sihir var mı, aşınız var mı ya da sizi e, takipte simir kaç ayda bir çağıracağız. O dosyada sizin ayrıntılı bilginiz oluyor ya da online'da bütün bu testleri yaptırmışsanız danışmanlık alabiliyorsunuz. Hocam ben bu durumda kafam karıştı, ne yapmam lazım diye bir cinsel danışmanlık, H P V danışmanlığı alınabilir. Çok geniş konuşmak lazım bu konuyu. Şimdi gelelim e, gençlerle ilgili sıkıntılara. Şimdi erkek çocukları annelerin kendine çok bağımlı kılması ve bu çocukların evlenirken özgüven kazanamamaları, eşleriyle olan e, hayatlarını tanzim edememeleri, buna cinsel sağlık da dahil ya da bir kıza arkadaşlık teklif etmekte zorlanmaları. Yani erkek çocuğuna sen kız gibisin ya da kız gibi yetiştirdik diye övünülmesini yanlış buluyorum. Erkek çocuk erkek çocuk olarak yetiştirilmeli, kız çocuk kız çocuk olarak yetiştirilmeli. Erkek çocuk testosteron ve eril enerjiyi taşımalı, kız çocuk dişilik enerjisini taşımalı. Ama biz ne yapıyoruz? İşte mesela görüştüğüm bu son on beş gün içinde görüştüğüm kızlarımdan biri dedi ki altı yaşında olan erkeklere bile sülalemizde işte kız arkadaşım var mı? Ay hadi bakalım sevgilim var mı sınıfta falan. Böyle dedi e, taltif ediyor teyzeler, halalar, nineler. Ama kız çocuklara gelince on yedi on sekiz yaşında bile aman evlenilmez, yaşınız küçük. Ondan sonra e, işte kızların erkek arkadaşı olmaz, erkekler şu kadar kötüdür, sana çok zarar verirler. Sürekli böyle bir e, kıyafetinde küpe olmaz, yüzük olmaz, işte makyaj olmaz. Ama erkeklere sınırsız bir e, hocam özgürlük veriliyor diye. Aslında e, ikisi de yanlış. Yani e, er, ne erkek çocuk ne kız çocuk şu anda e, güven altında değil. Hatta erkek çocuklar e, şu dönemde çok çok daha riskli durumda. Neden? İşte anne babalar, ebeveynler bu özgürlüğü verdiği için. Mesela kız çocuk bir cinsel istismara uğradığında hemen soluk kadın doğumcuya koşarak geliyor. Ama erkek çocuk olduğu zaman ya o erkektir, unutur gider, hiç önemli değil diye. Halbuki erkek çocuğun da rehabilite edilmesi, bir psikolog, çocuk psikiyatrı, hekimler aracılığıyla, aile danışmanları aracılığıyla biz çocuğu nasıl iyileştireceğiz? Çocuk bu olayı yaşadı, ne yapacağız diye e, mutlaka ve mutlaka e, profesyonel bir yardım alınması gerekiyor. Onun dışında E, tabii ki kız çocuklarında aşırı baskılanması bu sefer kendi dişilik enerjilerini fark etmemelerine ve evlendikleri zaman da kendilerini bir dişi olarak ifade etmelerinde sayısız güçlüğe yol açıyor. Erkek çocuğuna aşırı bağımlı olan anneler, mesela dört oğlu var, beş oğlu var, üç oğlu var e, ama kız evladı olmamış. İşte sen benim kızım gibisin, kız rolüne koyup onunla arkadaş gibi olup e, her şeyinde e, en küçük bir sıkıntıda erkek çocuğu araması, evlense bile günde iki üç kere araması, ya azıcık biriyle tartışsa, bir şeye canı sıkılsa gene erkek çocuğunu araması, ondan yardım istemesi ya da erkek çocuğunun işte e, testosteron etkisiyle spora gönderin diyoruz, hareketli olsun, vakıflarda çalışsın, bedeni yorulsun. Ama yok, biz erkek çocukları pışpışlayalım, ana kuzusu yapalım, ondan sonra yemeğini ayağına götürelim, aman benim biricik oğlum prensim deyip onu e, aşırı böyle pohpohlayarak sorumsuz bir şekilde yetiştirelim. Sonra ne oluyor? Narsist, sosyopat toplumda erkekler oluyor. Bu sefer evleniliyor. İşte e, eşiyle cinsel şiddet, fiziksel şiddet problemler oluyor. Kadınlarda ne oluyor? Borderline kişilik bozukluğu dediğimiz kadının hayattan tam olarak ne istediğini bilememesi, bocalaması, bir gün üzgün, bir gün mutlu, yani istikrarsız bir e, yaşam çizgisinde olması e, yine evlilik bağında ciddi sıkıntılara yol açıyor. Biz e, o halde ne diyoruz? Çocuklarımıza mahremiyet öğretirken, koruma eğitimi verirken kız erkek ayrımı yok. İkincisi, çocuklarımıza e, özgürlük alanı oluştururken yine kız erkek ayrımı yok. Çünkü bu sefer erkek çocuklar şu an toplumumuzda kız çocuklardan daha e, istismara fazla uğruyor. Hatta bugün ne kadar doğru bilmiyorum. Gerçek kaynağını gören varsa bana linkini atabilir. Antalya'da bir yatılı yurtta erkek çocukların dövülmesi ve cinsel istismara uğraması ile ilgili bir video birkaç saat önce paylaşıldı. Ama ben tabii ki biraz sosyal medya haberlerinden e, çekiniyorum. Yani gerçek kaynağı var mı, montaj mı, işte yoksa yıllar öncesi yabancı bir ülkede başka bir ülkede çekilmiş mi, Türkçe mi? Yani oradaki kelimeler e, bazen anlaşılmıyor, bazen görüntü üzeri flulaştırılıyor. Ben ayırt edemiyorum ama hep söylüyorum, erkek çocuk tacizleri çok arttı. Erkek çocuklarınıza da sınırsız özgürlük veremezsiniz. Ne baskılayacaksınız ne de e, çocuklara sınırsız özgürlük vereceğiz. Yani bir aile prensibi, bir aile disiplinini, ailenin kuralları olduğunu o ailede yaşayan her çocuk bilecek. Bu inanç konusunda olur, giyim konusunda olur, yatılı misafirlik konusunda olur, okuldaki öğretmen arkadaş ilişkilerinde olur. Ama nedir? Biz çocuklarımıza bir bir takım prensipleri mutlaka öğretmiş olmamız gerekiyor.
Ee, burada e, mesela vajinismuslu iki buçuk yıllık çift, e, vajinismuslu çiftimizde evet tamam hanımların da utangaçlıkları, kaygıları oluyor ama bazen de erkeklerdeki özgüven eksikliği, doktora gidelim, bizim bir problemimiz var, eşinin elinden tutup bunu mutlaka biz çözmeliyiz. Yani vajinismus problemi geciktikçe erkekte sertleşme problemi, erken boşalma problemi, cinsellikten soğuma, özgüven kayıplarına yol açar. O yüzden biz diyoruz ki on beş günü geçtiyse eğer mutlaka vajinismus açısından evlendiniz, on beş gün oldu, ilişki kuramadınız, mutlaka vajinismus açısından hekimlerden yardım isteyiniz ve bu alanda uzmanlaşmış hekimlerle görüşün. Mesela hocam gittim doktora diyor, sen rahat muayene oldun, sen vajinismus değilsin dedi diyor. Ama şimdi şöyle, muayene ayrı bir şey çünkü o doktorla ilgili olan bir şey. Ama cinsel ilişki kendi evinde baş başa yatak odasında eşiyle geldiği zaman onun dinamiklerini sadece o iki insan bilir. Ve orada bir kasılma, titreme, korku, yüzünün rengi değişiyor, canım yanıyor, dur diyorsa, kaygı yaşıyorsa o zaman bu vajinismustur. Boşuna bekletmeye gerek yok. Ve bunun bir sağlık problemi olduğunu erkeklerin de kadınların da bilmesi gerekiyor. Çünkü bu sefer erkekler getirmiyor. Mesela evlenmiş dört ay, kocası bu benim problemim değil demiş, onu göndermiş. Halbuki yasa olarak, yasal olarak bir erkeğin eşinin vajinismus problemini e, doktora götürme mesuliyeti var. E, kadının maddi geliri yoksa, ev hanımıysa da bunu götürüp bu e, bütçeyi karşılayıp tedavi ettirmesi gerekiyor. Aksi takdirde boşanma davalarında erkek suçlanıyor. Hele de kadına şiddet uygularsa bu konuda erkeklerin çok çok daha ciddi e, suçlu bulunması durumu var. Biz toplumumuzda cinselliği konuşamıyoruz. Cinsellikle ilgili sayısız problem var, bunları tartışamıyoruz. Mesela kitaplarımıza yazıyoruz, dergilerimize yazıyoruz, ansiklopediler bastırıyoruz. Ama yine de çocuklarımız evlenmeden önce hiçbir cinsellikle ilgili kitap okuma, araştırma ya da YouTube'da sayısız videolarımız var. Bunlara emek verilmiyor. Yani hep şöyle düşünüyor. Cinsellik doğaçlama, işte nasıl hayvanlar yaşıyor, sadece bir penis vajen giriş çıkışı gibi algılanıyor. Ama bunun duygusal boyutu var, kalp boyutu var, ruh boyutu var, töreler var, cinsel sapkınlıklar var, pornografi süreci var, mastürbasyon alışkanlığı var, evlenme yaşının çok gecikmesi, işte boşanmak isteyen insanların boşanamaması, evlenmek isteyen insanların rahat evlenememesi. Yani şu ekonomik sıkıntılarda bile e, toplumdaki alışkanlıkların bir türlü değişememesi, hala bundan beş yıl önceki e, gibi e, gösterişle ilgili abartılar çocukların evliliğini maalesef geciktirmekte. Ve nişanlılık döneminde şunu da söylemek istiyorum. Gebelik oranları çok arttı. Nişanlıyken gebe kalınıyor.
Ve hocam işte düğünü hazırlığımız hazırlanmadı. Daha yaza düğün olacak, işte kışa düğün olacak. Kürtaj yaptıralım. E bir bakıyorsunuz bebek üç aylık olmuş. Diyorsunuz bakın iki taraf konuşun, bir an önce çocukları evlendirin. E, işte efendim yaşı küçük, şöyle böyle. Şimdi gerektiği zaman şunu da söyleyeyim. Eğer ki fiziksel şartları uygun, psikolojik şartları uygun, ailelerin onayı varsa, fiziksel gelişimi kızımızın uygunsa, rüşt yaşını tamamlamışsa on altı on yedi yaşında da savcılığa başvurabiliyorsunuz. Kızı kaçırmaya ya da gidip illegal işler yapmaya gerek yok. Ne yapmalısınız? Mutlaka hekimlere, hakime başvurarak hekim raporu istemelisiniz. Hekim heyetine girmelisiniz ki sizin bu şekilde gizli saklı bir ilişki yaşayıp sonra gebe kalıp sonra e, bu erkeğin nişanlı olduğu halde tacizci konumuna düşmesi, hapis yatması, hatta evlense bile hapis yatıp e, gebelik çocuğun babasız büyüdüğü aileler var. Oysa bunlara hiç gerek yok. Bu ülkede hakimler var, hekimler var. Sonuçta siz birbirinizi seviyorsanız, ailelerin onayı varsa ya da sizin şartlarınız uygunsa mutlaka hekimlere başvurarak hakim aracılığıyla siz evliliğinizi resmiyet kazandırabilirsiniz. Aileler uygun görmüyorsa tabii ki o zaman da yine hakimlere başvurursunuz. Hakimler size, avukatlar aracı olurlar. Yani ailelerle görüşülür, psikologlarla görüşülür ya da yine aile onayı olmasa bile sizin evliliğiniz uygunsa sizler bakılırsınız. Uygun bir çiftseniz bir zorlama, işte tehdit e, vesaire yoksa sıkıntı sizin evliliğinize onay verir. Kadın doğum konusu, cinsel sağlık konusu toplumun aynası. Yani bütün Türkiye'de olan e, sorunlar online veya yüz yüze görüşmeler yapıyorum. O yüzden her şeyin farkındayım. Her şeyi biliyorum. Çocuklarımızın, ergenlerimizin sorunlarını biliyorum. Ve e, evlilikteki cinsel sorunları biliyorum. O yüzden de biz çözüm üretmek, yani videolarımızla, kitaplarımızla çözüm üretmek ve cinsel terapilerle de e, bu şifayı sunabilmek. Yani e, cinsel kimlik problemi oldu, mastürbasyon bağımlılığı oldu. Yani kızlarım yazıyor mesela, hocam diyor klitorisim düşecek hale geldi, labiyalarım düşecek hale geldi, işte alışkanlığımı bırakamıyorum, nasıl evleneceğim hocam, bu devam eder mi diye kaygılarını dile getiriyorlar. Ya da hocam benim işte labiyalarıma estetik yapabilir misiniz, flap yama yapabilir misiniz diye sorularla karşılaşıyorum. Ya da erkeklerden e, cinsel problemlerle ilgili, evet biz onu da söyleyeyim, bazı ürünler kullanıyoruz, bazı macunlar kullanıyoruz ama bunları danışmanlık vermeden önermiyoruz. Yani bir aktardaki satıcı gibi al sen şu macunu ye, al sen şunu ye, Allah korusun kalp krizi geçiren insanlar olur, Ondan sonra yan etkisi olabilir. Ama biz nedir? Tüm biyokimyasını biliriz, kilosunu biliriz, hastalıklarını biliriz ve e, psikolojik sıkıntı var mı karısıyla, kendisiyle ilgili bunları çözeriz. Ha deriz ki o zaman size evet bir e, medikal yanında bir e, ilaç tedavisinden önce bitkisel tedavi deneyebiliriz. İşte şu e, egzersizleri önerebiliriz. E, şu hormonlar, vitaminler eksik, şu diyeti verebiliriz, şu takviyeyi yapabiliriz ve sizi üç ay izleyebiliriz deriz. Tabii ki bu şekilde erkeklerin de problemini e, çözmelerine yardımcı olabiliriz. Cinsel sağlık bir bütündür. Yani kadın, erkek, çocuk, ergen hamilelikten e, hatta dişi ve erkek hücresi birleşmeden önce başlar cinsel sağlık. Daha sonra e, mezara girinceye kadar devam eder. Yani insanlar e, mesela şöyle bir hata da toplumda çok. Dul olan insanlar yıllarca evlenmedi, işte çocuğunu büyüttü, şöyle e, güçlü bir kadın, şöyle işte fedakar bir baba. E, bu da toplumsal bir baskı. İnsanların sevgiye, aşka ihtiyacı var. Cinsel ilişki yaşamaya, orgazm olmaya, yani karı koca birbirine sarılmaya ihtiyacı var. Mesela dul bir hanım şey demişti: hocam yastığa, yorgana sarılıyorum. İşte e, eşimi özlüyorum. Eşi vefat etmiş mesela. Yeniden evlenmek istiyorum ama bana herkes beni kınıyor. Ya sonuçta bu hanım otuz sekiz yaşında, kırk yaşında, velev ki olsun elli sekiz yaşında. İnsanın dertleşeceği, el ele tutuşacağı, sohbet edeceği, birlikte ibadet edeceği, yani birlikte yemek yiyeceği bir insana da ihtiyacı var. O yüzden bizim toplumumuzda maalesef kınama, yadırgama, dedikodu, kovuculuk, gıybet gibi e, hastalıklar, manevi hastalıklar e, çok fazla var. O yüzden de ben e, gerçekten e, bunları düzeltme adına, bunları değiştirme adına elimden geldiğince sizlerle sohbet edeceğim. Tabii ki siz de bunu yine yüklerim ben inşallah. Siz de yorumlara yazın. Evet hocam biz sohbeti beğendik. Evet hocam biz istifade ediyoruz. Yani e, on dakikada olsa hocam sizin bize bir şeyler anlatmanız hoşumuza gidiyor. E, sesinizi duyuyoruz. Sizinle yanınızdaymışsınız gibi sohbet ediyoruz hocam. E, bize vakit ayırın derseniz en azından ben de bu küçücük zamanları bile e, sizler için e, değerlendirmenin bir e, çaresini ve yolunu bulmaya çalışırım. Çünkü gerçekten bunları bir dakika bir dakika reelslere sığdırmak, uzun uzun YouTube videoları çektiğimizde de izlenmiyor. Ama hiç olmazsa nedir?
Bize elli kişi katılıyor mesela, yüz kişi katılıyor canlı programa, olsun. Bir kişi, bir annemiz bir cümle, bir bey bir cümle duyar, o başkasını uyarır, öğretir. Ne olur biz cinsel sağlıkla ilgili bir toplumsal bilinç oluşturabiliriz. Ben şimdilik e, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum ve çok güzel dualarınız vardı. Onlara da hep beraber amin diyelim. Hepsi kalbinizden geçen tüm yakarışlarınız en hayırlı şekilde e, yerine gelsin, gerçekleşsin inşallah diyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.